Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde M.Ç.U arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Blox oyununa girmiş ve 5 aydır bu oyunu çekmiyormuş arkadaşlar ve ikinci bölümü olmuş. Merhaba arkadaşlar, ben bu oyunu uzun ama uzun zamandır çekmiyorum arkadaşlar. Bu oyunu çok özledim ve çekesim geldi arkadaşlar. Artık çekmeye karar verdim arkadaşlar. Artık yeter be, çekeceğim dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi çekiyorum arkadaşlar. Oynaya bastık. Arkadaşlar ben şimdi bu karakterliyim. Karakterimi değiştirdim. Aa, bu batıyor mu bize? Batmıyormuş arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar karakterimi de değiştirdim. Nita yaptım. Gördüğünüz gibi. Şuraya nasıl çıkacağım? Allah kaç. Canım canım. Al. Aa, şu bana yardım etti arkadaşlar. Sağ ol dostum, bana yardım etti. Sağ ol dostum, bana yardım. Ama bu bak. Ama bu beni öldürdü ya. Hem bana yardım etti arkadaşlar, hem beni öldürdü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dakika bir gol bir arkadaşlar. Neyse oyna. Az önce kimdi beni öldüren acaba? Şunlardan biriydi. Sendin. Gel buraya gel. Gel gel gel. Öl artık öl. Öldü. Aa! Ama neyse ki o da öldü arkadaşlar. Aa, yine öldük ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben de onu öldürdüm neyse ki. Huhu, kimse yok mu? Selamun aleyküm. Durut, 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 durut. Hey, ne yapıyorsun ya? Bak sana pompayla vurmamı istemiyorsan hemen bir şeyler yap. Ya bu bir saçmalık yani arkadaşlar. Bir şey yapmıyor. Aha merhaba. Ya buradaki herkes donmuş arkadaşlar. Durut, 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 durut. Neyse arkadaşlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Şş, baksana. Sen neden teneffüse çıkmadın? Sana ne? Saman ye. Bir dakika. Ben tokum, sen ye. Neyse arkadaşlar, yine oyna diyelim. Selamun aleyküm, ben yine geldim. Bırak onu hey. Ah. Dakika bir gol bir. Aha ölmemişim arkadaşlar. Aa, şu bana ateş ediyor. Gel buraya. Öldüm. Bak yine öldürdüler beni. Ana sayfa. Yine geleceğim bak oraya. Beni öldürürsünüz ha? Neredesiniz? Ben şurada gizleneyim. Allah, hiçbir yerde gizlenemem. Nerede şu merdiven? Hayır. Arkadaşlar bu oyun değişmiş ya. Böyle değildi bu oyun. Şu kampüsün arkasına saklandım arkadaşlar. Aha şurada birisi var. Gel oraya gel. Allah buraya geliyor, kaç. Run. Dı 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 dı. Allah bana vuruyor, Allah kaç kaç, öldüm.
Var ya, size gününüzü göstereceğim. Yine geliyorum. Geldim. Nerede o? Nerede? Şimdi onu öldüreceğim. Aha, birisi var. Gel buraya. Nereye gitti o? Ah, burada. Aha aha. Git git git. Korkuyorum. Allah, kaç. Öldüm. Oyna. Şimdi nerede o yarasalı? Herkesi öldüreceğim. Önüme geleni öldüreceğim arkadaşlar. Kendiniz kaşındınız oğlum. Al sana, al. Öl. Ne oldu? Öldün mü? Öldürdüm seni. Anca gidersin. Aha. Birisi daha. Öl öl öl. Ya ben öldüm ya. Öleceğine ben öldüm. <laughs> Var ya, sizi öldüreceğim artık. Gerçekten kendiniz kaşındınız. Dur ben burada bekleyeyim. İlk avımı bekleyeyim. Aha. Allah kaç. Aa, Juniper 9 yazıyor. Aa baba. Seni öldürdüm arkadaşlar. Babam da oyuna girmiş. <laughs> Arkadaşlar neyse, Allah rahmet eylesin. Daha oyunu bilmiyor arkadaşlar. O da oyuna girmiş arkadaşlar. Allah. Bunlar birbirlerine dalıyor gerçekten. Allah buraya gel. Geldi geldi, kaç kaç kaç. Run. Dur dur dur. Gel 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 gel. Gelme. <laughs> Gelme dedik ya. Var ya, artık çok sinirlendim. Arkadaşlar ben babamı öldürdüm. Gerçekten niye öldürdüysem aklım almıyor. Nerede lan o? Şimdi öldüreceğim seni. Aha, birisi var. Ha, orada birisi var. Uzaktan ateş edeyim ona. Zaten canı da az. Ah kaygan. Olamaz olamaz. Aa babam yine gel. Allah. Şunu öldür. Baba şunu öldür. Heh, öldü. Aa baba sen de mi öldün? Baba. <laughs> Babam da öldü arkadaşlar. Allah bura kaygan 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 takıldım kaygan. Tuzak, bir de tuzak var ya. Ben ölmeyeceğim ve burada sonsuza kadar yaşayacağım. Şu ne? Aha asansör. Allah! Nereye zıpladım ya? Aha daha demin sen öldürmüştün, bir de üstüme basmıştın bana. Şimdi ben seni... Aa o değil galiba arkadaşlar. Bir bakayım.
Aha Allah, kaç kaç kaç. Çok güçlü oğlum bunlar. Şuralara bir yerlere saklanayım. Ay çıkamıyorum. Zıplama tuşunda bir sorun mu var? Allah! Abi abi bay bay abi. Abi bay bay dedik ya. Allah bir şey yapma. Ben sana ne yaptım abi, ben sana ne yaptım abi, ben sana ne yaptım abi dedik ya. Abi ben size ne yaptım ya? Aha gold karakteri de gelmiş arkadaşlar. Karakterimi gold yaptım. Artık gold'layım. Aha gold karakteri daha iyi arkadaşlar. Red Scanner Hurt. Arkadaşlar artık gold karakteriyleyim. Pembe saçlı olan. Aha aha aha. Aha aha aha. Var ya oğlum bunlar çok güçlü ya. Oyna. Allah çok güçlü oğlum bunlar. Oho buradayım. Hadi sıkıysa gelin de yakalayın beni. Özellikle nooblar. Yalnız babam daha noob ya. Uf. Dur ben her yeri kontrol edeyim. Oh şurada. Allah birisi var orada, savaş var arkadaşlar. Allah. Gel lan buraya. Gel. Öldü. Ne oldu? Öldün mü? Ne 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 anca gidersin. Arkadaşlar öldürdüm onu. İyi oldu arkadaşlar. İyi iyi. Neyse biz devam edelim. Gerçekten kimseye acımak yok artık. Canım da azalmış ya. Neyse. Canımı yükseltiyorum arkadaşlar. Oh kimse yok. Aha robot var. Robot, robot, robot. Olamaz, olamaz. Robot geldi. Robot. Olamaz. Gel buraya, öldüreceğim seni. Senin işini hemen bitireceğim. Hah öldü arkadaşlar. Robotu öldürdüm. Lay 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 lay. Robot öldü arkadaşlar. 8. dakikadayız arkadaşlar. Bayağı bir proloğumuzu geliştirdik acaba artık. Kimseye acımak yok. Benim ismim Brawl Stars Roblox M.Ç.U. Ya şuraya niye çıkamıyoruz? Aha burada şey varmış ya. Arkadaşlar burası çift yeri. Çiftçiler olur burada. Anam saklanıyor. Hala silah sesleri var arkadaşlar. O silah sesleri hala geliyor arkadaşlar. Bir de bir şarkı var arkadaşlar. Dırıdın dırıdın diye. Oh. Oo savaş var orada. Aa, oradaki babam değil miydi ya? Dur bir bakayım ona. Ya nereye gitti o? Yok babam değilmiş Allah. Aha babam. Baba. Baba geldim. Artık sana vurmayacağım. Söz, beni affet, özür dilerim lan. Ah. Ya benim.
Çıkamıyorum. Ay. Ya ne oluyor zıplama tuşuna? Geldim. Geldim, geldim, geldim. Gelemedim. Neyse ben burada seni koruyayım. Hadi bakalım. Ah. Ya o kadar çıktım ya. İşte arkadaşlar babam da oyuna girmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olamaz. Baba dikkat et. Vuruyorsan. Ah, Allah Allah, kaç kaç kaç. Allah öldük ya. Ben de öldüm şu. Bir de uzaktan ateş etti arkadaşlar. Biliyordum öleceğimi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harikası M.Ç.U. M.Ç.U. Bum.